Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Red Ball 4 oynuyoruz arkadaşlar. Biraz sesini kısayım. Hemen şöyle başlayalım. Başlayacağız yani arkadaşlar oyunu bugün. Hemen şöyle geçebiliyoruz. Evet. Birinci levelden hemen başladık. İstediğiniz oyunu varsa yazabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. <clears throat> Hemen şöyle abone olup like atmayı da unutmayın. Hemen şöyle şu yıldızı alalım. Şöyle gidelim. Öyle olacak diye tahmin ediyorum. Hop. Evet arkadaşlar. Şöyle geçtik. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce reklam verdi de. <laughs> Onun suçu abi. Kesmesem de. Oyunun suçu benim <laughs> değil. Evet hemen şöyle. Hop. Geçtik geçtik. Evet, kendimize böyle bir şey oluşturduk. Şöyle geçelim. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen geçelim geçelim. Hop. Evet, biraz yavaşladık derken böyle korktum arkadaşlar bir an. Ve <laughs> bum. Ve bir dakika arkadaşlar. Şimdi hızlı geleceğiz. O topu şimdi güm. <laughs> Bir şey yaramadı. Hop. Ölecektik. Şöyle biraz şey yapalım. 1, 2, 3. Bir şey yaramıyor arkadaşlar. Yok. Maalesef ki. Bir dakika. Evet, bu topa illaki ihtiyacımız var. Olacak. Evet arkadaşlar, hemen şöyle. Hadi. Diyeceksin. Yok abi. <clears throat> Daha geriden gelelim. Hadi. <laughs> Bu ilerlemiyor. Yok abi. Bir dakika. Yok abi, bende bir sıkıntı var. Normalde geçiliyor. Ben eskiden de oynadım diye hatırlıyorum ve burayı da geçtiğimi hatırlıyorum sanki ama. Evet. Bir dakika. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Evet. Hayır, evet. Bir de bizim itmemizle beraber evet geçtim. <laughs> Geçemeyeceğimi sanmıştım.
Ve uhu. Geçtik şunu yeneceğim abi. Şunu Allah. <laughs> Şöyle zıplayalım ve boom. Evet arkadaşlar. Allah. Oyunun sesini kısarsak ve bir dakika arkadaşlar. Şimdi yapacağım. Ve bu. <laughs> Tam atlama. Ben niye bu kadar zorlanıyorum ya? Abi. Evet hemen level 4'e geçtim. Şöyle. Şu yıldızı alacağım abi. Yok bir dakika. <laughs> Neyse. O zaman almayalım. Sıkıntı yok. Bir dakika. Hayır. Bir dakika. Evet bakın. Şimdi şu yıldızı alacağım. Ben seni alacağım söylemiştim. Allah. Nasıl iteceğiz ya biz? Abi bir dakika. Ben niye bunu düşünmedim? <laughs> Abi ya. Bir dakika. Sen gelme bence. Sen git. Bir dakika abi. <laughs> Geçemiyoruz. Evet arkadaşlar bir dakika. Hayır gitme. Hayır. Hayır. Hadi. Şöyle. Bir işe yaramıyor. Neden acaba? Ve hadi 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 boom. Bir dakika. <laughs> Hayır. Şöyle.
Normalde çıkabiliyor muyum? <sighs> Çıkamıyorum abi. <laughs> Hadi. Ve bu. Yok arkadaşlar, çıkamıyoruz. Zaten sürede bayağı oldu. 6 dakika oldu ya, çok oldu. Evet neyse arkadaşlar, o zaman başka bir bölümde görüşürüz. Daha çok istiyor musunuz bundan, yazabilirsiniz yorumlara. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.